E ne demişler? Alma gurbetçinin ahını çıkar aheste aheste. Kirli oyunu gurbetçi açığa çıkardı. Fahiş fiyata giden esnafa bakanlık tam bir milyon T L ceza kesti. Edirne'de bir işletme gurbetçiye iki bin beş yüz T L'ye sim kartı satarak fahiş fiyat uyguladığı gerekçesiyle Ticaret Bakanlığı tarafından bir milyon T L ceza kesildiği bildirildi. Bir gurbetçi Kapıkule sınır kapısında bulunan bir işletmeden aldığı sim karta iki bin beş yüz T L ödemesinin ardından şikayetini sosyal medyadan duyurdu. Bunun üzerine harekete geçen bakanlık yetkilileri iş yerine bir milyon T L ceza kesti. Ticaret Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Avrupa'dan Türkiye'ye gelen gurbetçi vatandaşımızın Edirne'deki bir dinlenme tesislerinde yaptığı alışverişte aldığı ürünün üç katına satıldığını sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı paylaşımla duyurması üzerine Edirne Ticaret İl Müdürlüğümüz tarafından söz konusu işletmede gerekli denetimler yapılmıştır dedi. Biz de buradan Ticaret Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu konunun takipçisi olacağımızı, bundan sonra da gurbetçilerin alışveriş yaptığı yerlerde denetimlerin sıklaşmasını temenni ediyoruz.